Herkese selamlar dostlar, kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Bugün Big Bass Splash serisine devam ediyoruz. yirmi bir bin liralık bir kasayla geldik. Şansımız bahtımız bol olsun. Umarım bugün güzel vurgunlarla aranızdan ayrılırız. Bu arada arkadaşlar sizler de kanala abone değilseniz eğer abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Beni çok onur etmiş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Şöyle <clears throat> iki tur daha dönecek. Bakalım iki turda klik atarsa güzel olur. Ya bugün hedefimiz her zaman olduğu gibi kasamızın iki katı, üç katı bir kazanç. Umarım bu yüksek kasayla da bunu elde etmiş oluruz. Şöyle serisinden yüz yirmi beş liralık bir turbo spin'den oyuna koyulalım. Bakalım Big Bass Splash bizi nerelere götürür. Umarım güzel vurgunlarla buradan ayrılırız. Üzmez bizi. Üzülmek de istemiyoruz ama bakalım. Bakalım. Şansımız bahtımız bol olsun. Ben izleyen herkeslere de teşekkür ediyorum. yüz yirmi beş liralık bonustan oyuna girdik. Şimdi oltaya atıyorsun. Güzel yerlere oltaya bağlarsan güzel olur. Karavana. Bu yakışmadı. Cidden bu yakışmadı. Ananı sikeyim ya. Ha biraz da küfürlü olursa kusura bakmayın dayılar. İster istemez insanın ağzından küfür de kaçıyor ama bakalım yani. Oyun başında karavana atılmaz yani. yüz yirmi beş oran cidden kötü bir oran değil. Düşük bir oran değildi. Bakalım, umarım çarpı iki çarpı üç götürür de kendini affettirir. Biz de varsayalım affederiz Hasan'ı. Yani şapkacı Hasan biliyorsunuz, şapkasından çıkarır bilmiyoruz ama yani güzel şeyler çıkarırsa bizi mutlu eder. Bu arada arkadaşlar bir abone olun be. Yeniyiz. Yani piyasada yeni değiliz. Geri geldik. Splash'le geldik. Yani yeni bir kanalımız. Yani Ulvi. Sevenler zaten Ulvi Reis'i seviyor biliyoruz. Şöyle bir yüz iki yüz izlenmeleri bulursak, bir on beş yirmi abone olursak bu videoda, yani şurada güzel bir kazançtan ayrılırsak, bunları da size lanse edersem ne mutlu bana. Dediğim gibi ondan sonra güzel de etkinliklere başlarız dostlar. Şöyle bir oyunu durdurup bir tık daha risk alalım mı? <clears throat> Bir tık daha risk gider diye düşünüyorum. Ya da şöyle bir tane yirmi bin liralık all-in yapalım ya. All-in. Ha, olmuşken all-in olsun. Olursa bizim olsun, olmazsa hiç bizim olmamıştır deriz. Bakalım. Şuradan oltaya atıyorsun. Daha fazla balıkçı. Güzelsin oğlum. Ha, kudurt bizi be. Kudurt güzel. Daha fazla balıkçı. Şimdi level iki eğer ekstra iki spin gelirse güzel olur ama yapılmazdı. Cidden bu yapılmazdı. yirmi bin all-in'in şerefine şöyle bir abone olmayan dostlarımız abone olursa iyi olur. Risk aldık. Risk aldık. Umarım riskimizi içeriz. Üzmez bizi. Şöyle yavaştan bir çarpı iki çarpı üç güzel olur. Güzel. <clears throat> Bazuka ile geliyoruz. Kutularımız bol olursa mükemmel. Neyimiz var? Neyimiz var?
Güzel güzel. Bir tane iki tane iki bin liralık. Total beş bin ne etti? beş bin sekiz yüz lira mı? Aynen beş bin sekiz yüz lirayla başlangıç yaptık. Nice oğlum. Yani en kötü ihtimal şu yirmi bin lirada yirmi bin liramızı çıkarırsa yani ondan sonra bir tık daha risk alabiliriz. Yani normalde dediğim gibi bu oyunlarda yani turbo spin, hızlı spin deniyorum. Şöyle yirmi bin liralık alımımıza umarım bizi üzmez. Yani yüksek liste başladık. Altın balık ananı sikeyim bir milyon lira. Of be, ne olurdu ne olurdu, cidden Splash'te hiç altın balığa denk gelemedim. İlk olurdu, büyük ihtimalle Splash'i de noktalamış olurdum. Yani normalde Bigger Bass Bonanza'da falan denk getirdim ama iki defa denk getirdik. Bakalım şuradan bir oyun bari bizi çarpı ikiye götürsün mü? Götürsün mü? Götürsün. Yani yorumlarda götürsün diye duyanlar, yazanlar vardır. Ben de onları duyuyorum. Şöyle müdahalemizi de yerimize yaptık. Çarpı ikiyi gördük. Şu an zaten yirmi liramızı hala ödememiş. Burada yirmi lirayı ödedi mi? Aynen yirmi liramızı ödemedi. Yine ödemedi ama kasa on yedi on sekiz bin lira ama. on altı bin lira. Olsun, buna da razıyız. Şimdi çarpı ikimiz var ama aşağıda sol aşağıda daha fazla balıkçımız var. Bunu unutmamak lazım. Yani daha fazla balıkçı demek daha fazla ekranın gelmesi demek. Ya şöyle kasamızı iki katı üç katı yaparsa biz paramızı alıp gideriz. Burada mükemmel ekranlar var. Nice amına koyayım. Güzelsin. Ne aldık buradan? on bin dört yüzden yirmi bin sekiz yüz lira. İşte busun. Sen busun oğlum. Epic win. Nice dedi. Gönlümün efendisi ya. Ya şu balıkçı Hasan cidden gönlümün efendisi yani. Geldi geldi turnayı gözünden vurduk. yirmi beş bin sekiz yüz. Ha bu çarpı üç giderse iyi olur. Gördün mü dayı? Bak şu balıkçının, daha fazla balıkçının etkisi. Belki level iki olsaydı şimdiye kadar buraya gelmezdik. Belki bir iki tane atıp bizi yollamıştı ama şöyle umarım çarpı üçü de kesmez. Kesmese de paramı alıp giderim dayı. Yani kırk üç bin lira, yirmi bin lirayla girdik. yirmi bin lira karımız. Kötü paramın kötü para değil ama çarpı üçteyiz. Ha, biraz daha zorlarsak galiba biz bu turda çarpı ona doğru gideriz. Bir tek bir çift yani zor değil aslında. Son tur. Olmadı, olmadı. Olmadı ama canı sağ olsun. Canı sağ olsun. Çarpı üçümüz var. Bu arada arkadaşlar bir kanala abone değilseniz eğer bir abone olun. Bir abone olun. Canınızı yerim. Dediğim gibi piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik. Yani Splash oyunuyla geldik. yirmi bin liralık all-in yaptık. Mükemmel bir risk aldık. Riskimizin de karşılığında viski içiyor muyuz? Şu an için bence viskimize kavuştuk diyebiliriz. Yani çarpı ona giderse iyi olur. Gitmese de ben paramı alırım. Burada da daha fazla zorlamam. Vur kaç dayı. Vur kaç yani. Bu oyunlarda yapacağın şey vuracaksın kaçacaksın. Zorlamaya gerek var mı? Zorlamaya gerek yok. Yani isterim buradan git götürsün bir milyon iki milyon ödesin ama şu an altmış bin lira bana ideal. altmış bin bile bana yeter.
Yani Splash'te eğer oynamak istediğiniz, hani sizin oynadığınız yani Splash oyununda nasıl taktikler var bir yorumlara da yazarsanız sevinirim dostlar. Buradan da ne aldık? dört bin sekiz yüz lira da buradan aldık. üç tur. Çarpı on aslında çok zor değil ya. Abi çarpı ona girersek var ya cidden Splash hani milyonu gösterir yani. Bu kasayı da gösterir. iki tur. Gelirsen canın sağ olsun, gelmesen de bir şey diyeceğim yok ama sen adamsın ya. Sen adamsın. Sap, şapkacı Hasan'dan yedi bin iki yüz mü sekiz bin üç yüz lira da buradan vurdu. Yani vanayı açtık. Artık çarpı onu cidden sabırsızlıkla bekliyorum. iki ya da üç turda veya da dört turda büyük balığa çarparsa zaten kasamız üç yüz dört yüz bin lirayı görür. Yani dediğim gibi Splash serisine geçtim. Bakalım, umarım Splash serisi bizi üzmez. Yani balıkçı Bigger Bass Bonanza şimdiye kadar hiç üzmemişti. Umarım burada da üzülmeyiz. sekiz turumuz daha var. iki tane daha, iki tane değil de üç dört tane atarsa mükemmel olur. üç dört tane cidden çok güzel olur. iki bin liradan yirmi bin lira aldığımız kasa. İşte aldığımız oyun buydu. yirmi yirmimizi aldık. Yani şu anda zaten her türlü kârdayız. Bu arada dostlar beni izlediğiniz için gerçekten herkese teşekkür ediyorum. Abone olmayan dostlar da bir abone olursa, bir videoyu beğenirse ilerleyen zamanlarda etkinliklere başlayacağım. Bilginiz olsun. Bak on bin çarpsa yüz bin. Ananı sikeyim işte. Buna çarpman lazım. iki tur başarabilirsin. Son tur olmasa daha da fazla dediğim gibi. Zorlamaya gerek yok ama gider ayak bir on dört bin lira bir mükemmel ödeme daha verdi. Hemen fazla zorlamayacağım dostlar. Çekim yapmaya gidiyorum. beş katı bir kazanç aldım. Beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Dostlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala da abone olun. Bay bay.